Koleksiyonu için deniz kıyısından taş toplayan Elif taşlarını çeşitlerine göre sınıflandırmak istiyor. İlk önce 3 tane karton tabak alıyor. Her bir tabağın içine 3 tane karton bardak sıralıyor ve her bir bardağın içine 3 tane taş koyan Elif acaba deniz kıyısından kaç tane taş toplamıştır? 3 tane tabak. Her tabağın içerisine 3 tane bardak. Her bir bardağın içine ise 3 tane taş. Acaba kaç tane taş? 3 tabak. İçlerine üçer tane bardak. Bardakların içine üçer tane taş koyduğu zaman acaba Elif kaç tane taş toplamış olabilir? Hesaplayalım. Hesaplama yaparken 3 tane 3'ü yan yana yazıp çarpacağız. Bunu üslü ifade olarak gösterirsek de taşların sayısı 3 üssü 3 ya da 3'ün küpü. Peki 3'ün küpünü nasıl hesaplıyorduk? 3 tane 3'ü yan yana yazıp çarparak. 3 kere 3 9, 3 kere 9 27, yani 27 tane taş toplamış Elif. Gerçekten de böyle mi acaba? Bir sağlama yapsak mı? Bence yapalım. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24 ve 27. Şimdi de bu örnekte sıra. Evet, Sema 4 gün kitap okuyacak. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün ve dördüncü gün. Birinci gün 4 sayfa okudu. İkinci gün bunun 4 katı. Üçüncü gün bir öncekinin de 4 katı. Bir sonraki gün üçüncü günün de 4 katı. Yani 4 tane 4'ün çarpımı 4 üssü 4 sayfa kitap okudu.
Peki 4 üssü 4 acaba kaç sayfa ediyor? 4 tane 4'ü yan yana yazıp çarptığımızda 4 kere 4 16, 16 kere 4 64, 64 kere 4 256. Yani Sema 256 sayfa kitap okumuştur.